Gel Yaman. Eli kulağına. Hadi gelsin. He? Ben de öyle dedim. Ya aşağı dolanmayalım. İkisini buraya beraber.
Sayın afiyet olsun.
İyi olmuş bu da.
Sağ olasın hocam, sağ olasın. Allah kabul etsin.
Belki de içeriden ye var ye. Ha, oraya gittiler bak bakalım kimin yemeği yoksa ver gelsin.
Bülent Allah kabul etsin hayrınızı. Çileri şöyle açalım mı şu ateşi de çekelim şöyle.
Abi dende. Şöyle.
Sigara içmiyor yalnız bak çekim yapıyorum.
Tamam abi. Bak şöyle de çileli.
Şey, tamam çileri.
O ocaktan üşümüş de patates de.
Evet yirmi yedi Ocak Cumartesi saat altı Yiğitler Köyü'ndeyiz.
Evet.
Hava Sevgi ablamızın hayır yemeğinde.
Teşekkürler.
Köylerde ateş doğması nasıl ısınacağız?
Bilmem gal.
<laughs> Aynen. Bak yine sigara yaktı hemen. Duramıyor bu adam ya.
İstiyorsa cevap var.
İçiyor sebebi var ama. <laughs> Aşık mısın yoksa? Çileri ya, lakabı Çileri.
Keşkeksiz.
Grup başkanı Çilele.
He?
Domuzcular grup başkanı Çilele.
Senin grubun adı ne?
Kaldırmam.
Şey mi? Posta grubu mu?
Grup başkanı Çilele Hasan.
Ha, domuz avcı grubu.
Evet.
Tamam.
Ha, grup başkanı diye bir de.
Aynen grup başkanı, evet evet.
Hadi unutmadı.
Aynen. Hayri amca afiyet olsun. Bülent, bak bu adam bizim tarlaya çok şeye geldi. Paso sürmeye geldi. Babam hep bunu tutardı. Rahmetli babam bunu çok severdi. Çok dürüst bir insan. Hayri amca o günleri hatırlıyor musun? Bizim tarlaya geldiğini hatırlıyor musun?
Ömrüm buralarda geçti hatırlamam.
Evet ya, hep gelirdin. Hep her yaz gelirdi. Çiğ sürmeye gelirdin patozla.
Ya ya. Ya patozla çift, botozla çift sürme.
Evet, traktörle çiğ sürerdin. Afiyet olsun beyler.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, sağ ol.
Siz kardeş misiniz? Birbirinize çok benziyorsunuz. Kardeş misiniz?
Akraba.
Akrabalık var değil mi birazcık? Ramazan afiyet olsun. Sessiz sedasız yiyorum valla.
Ne edeceksin hocam?
Koyunları gittin mi?
Ha ya.
Kaç koyun var senin?
altmış yetmiş kilo var.
He tamam. Sen de bu köyden misin ya? İlk defa görüyorum ben seni.
Bu da bizim çoban arkadaşı.
He beraber koyun mu gidiyorsunuz?
Biz galiba yalnız kaldık köyde.
Kaç koyun sürüsü var bu köyde? İki tane mi?
Bir de keçi.
Bir de keçi var.
Ha keçi var mı?
Var.
Keçi kimde var?
Ekranda.
He.
Üçte bende var koyun.
Ha, senin üç koyun sayılmaz ya. Şöyle elli altmış tane olsa. <clears throat> Afiyet olsun, afiyet olsun. Nasıl yemekler güzel mi? Beğendin değil mi? <clears throat>
Hem çok güzel.
Güzel mi yemekler? Geç bakalım geç. Amca afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun hocam.
Sağ olasınız.
Hocam sen bu köyden değilsin değil mi?
Ben bu köydenim.
Öyle mi? Aa bak ilk defa duyuyorum. Vallahi hocam hep Demirci'de görüyorum ama.
Buralıyım.
Afiyet olsun beyler.
Sağ ol hocam, sağ ol. Allah razı olsun.
Amcam e, keşkeği çok almış. Çok, keşkeği çok seviyor herhalde. <laughs>
Amcam keşkeği çok sever.
Ke keşkeği çok mu seviyorsun sen? Duymuyor herhalde.
Kulaklar duymuyor.
He.
Ağır duyuyor.
Kulakları ayarı yok.
Öyle mi? Nasıl yemekler güzel mi?
Çok güzel, ellerine sağlık.
Evet. Aşçımızın eline sağlık. Muhtarım ateşi güzel yapmışsınız.
İçine biraz su katmasalar daha güzel.
He.
<laughs> Ama hararetli oluyor. Biraz çok yanıyor. Bülent. Adayca getiriyor.
Beş doğduğunu gördüm elden ya.
Vallahi.
Benim dört oldu.
Senin kaç koyun var?
elli üç koyun var.
elli üç. Sen ne yapıyorsun? Peynir satıyor mu?
Bazı sattım, bazı satmadım.
Ha, tamam.
Bereketli olsun, afiyet olsun.
Sattım patatesleri.
Sağ olayım, sen nasılsın?
Kaldım patates, sattım hepsini.
Bitirdim, bitirdim.
İyi maşallah.
Yani.
Mustafa niye çalışmıyor?
Arkadaki masa da boş.
Yok yok, arka masa.
Video çekiyorum. Ko- konuşacaksan konuşabilirsin. Dur şu ateşi yakından çeken mi şöyle?
Çek çek.
Tamam. Isın şurası.
Ben hoş geldin.
Geç geç.
Afiyet olsun.
Komşu ne etti?
Odada. Odada çok da. Biraz suyu.
Annem geliyor. Annem geliyor.
Ne ben?
Hayır hayır hayır. Ben hem